İstanbul Gönüllüleri olarak amacımız daha yaşanabilir, yeşil, huzurlu bir İstanbul. Bugün de çok keyifli bir etkinlikteydik. Anneler Günü için daha önce aldığımız ağaçları diktik. Bugün hava çok güzel. Aynı bana göre gelecek gibi. Herkesi bu tür çalışmalara katılmaları için davet ediyorum.
Aslında ilk duyduğumda kampanyayı çok mutlu oldum. Rahmetli babam adına Babalar Günü'ne özel bir ağaç dikimine aslında biz de katkıda bulunmuş olduk. Çok güzel çünkü hatırası olan, yıllar boyu takip edilecek, görülecek bir şey bırakmış olduk.